Soruda 3. sütunda bulunan mavi karelerimiz 1. ve 2. sütunda bulunan şekillerimizi ifade etmektedir. İkinci satırda baktığımızda mavi karemiz nerede? 3. karede ortadaki sütunda bulunmakta. Birinci karede ortada sütunda bulunan sadece burada karemiz var ve başka bir şekilde yok. İkinci kareye baktığımızda yine ortadaki sütunda yine ne var? Karemiz var. Başka bir şeklimiz var mı? Yok. Demek ki mavinin bulunduğu yerde birinci ve ikinci karelerde kare olması gerekiyor ve başka bir şeklin olmaması gerekiyor. Üçüncü satır incelediğimizde üçüncü karede mavi kareler birinci sırada burada ve birinci karede baktığımızda burada yine karemiz var ve başka bir şeklimiz yok. Tek karemiz bulunmakta. İkinci karede de yine birinci bölümde yine mavi karenin olduğu bölümde yine kare var ve başka da bir şeklimiz yok. Demek ki mavi karenin bulunduğu yerlerde birinci ve ikinci karelerde kare olması gerekiyor. Sorumuzun olduğu satıra baktığımızda mavi karemiz nasıl? Yatay konumda bulunmuş mavi karelerimiz burada. Demek ki bize diyor ki yatay konumda kareleri bul diyor. Birinci karede burada yatay konumdan bakıyoruz. Tek karemiz var, yine doğru. Demek ki buraya gelecek olan kısımda kare olması gerekiyor ve birinci satırda olması gerekiyor. Yatay konumda olması gerekiyor ve başka bir kare olmaması, şekil olmaması gerekiyor. Sadece kare olması gerekiyor. Bunu da 5. seçenekte görüyoruz. Doğru cevabımız 5.